Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle birlikte mini bir el konsolunu inceleyeceğiz. Fazlasıyla küçük bir Atari. Kutuyu açmadan önce size özelliklerinden bahsedeyim. 3 inçlik bir LCD ekranı var. Küçük, el uygun ve modaya uygun bir konsol diyor. Televizyonda oynayabiliyoruz ekranda birkaç kişiyle, yani birkaç kişi dediğim ilk kişiyle. Lityum iyon bir tane batarya türü var ve 6 saat boyunca oyun oynayabiliyorsunuz aralıksız. O zaman Made in China her zaman gibi. O zaman kutumuzu açalım. Şimdi kutu güzel. Karton tabi. Ama geldiğinde mesela şu an bantlanmamış olması, biraz açık olması benim sinirimi bozdu. Herhalde daha önce denemişler falan. Kırmızı renk aldım ben. İsterseniz farklı yerlerden de alabilirsiniz. Ben size bunun alma linkini açıklamaya koyacağım. Şimdi burada bir kullanma kılavuzu var. Burada bataryamız var. Bunu da atacaktım az kalsın. Şimdi burada bir av kablomuz var. Bu kabloyla konsolu televizyona bağlayabileceğiz ve televizyonda oynayabileceğiz. Videonun sonunda da televizyondaki gameplay'ini göstereceğim size iki kişi. Şimdi bunu da şu kenara koyalım. Burada şu konsolun şeysi var. Şimdi neysi var? Herhalde bu konsolu buna bağlamak için bir Android şarj ucu. Bu ise Atari'mizi ne yapmak için? Şarj etmek için bir tane kablo. Bu da Samsung ucu, Android ucu. Arkası USB, önü Samsung ucu. Bunu da atıyoruz. Bunu da atıyoruz. Şu kullanım kılavuzunu ben neden açmadım? Şimdi en çok merak edilen bu konsol tabi. Diyor ki kutusunda. Kutusunda attım da her neyse. Kutusunda diyor ki şu dışındaki koruma şeysini çıkarın diyor. Ben de onlara uyacağım. Beni kötü yola götürmeyin. Çok güzel. İnsana harika bir his veriyor. Ama bunlar gelip geçici. Şimdi şurada bataryayı koymamız için bir yer var.
Yani arkadaşlar ben bunu 60 liraya aldım. Bunun piyasadakileri, hatta sadece bunun tek başına satılanı 100 liraya satılıyor. Vallahi ben bunu 60 liraya aldım. Nasıl olduysa da aldım. Şimdi şurada bataryamız var. Bataryamız 1020 mAh, güzele benziyor. 3.7 volta kadar destekliyor şarjda ve Made in China. Her zaman gibi. Şimdi bataryamızı da takalım buraya. Güzel. Good. O zaman bir açalım konsolumuzu. Güzel bir sesi var aslında. Üstünde de Sp yazıyor, Supreme. Sadece şunun sesini kısalım biraz. Üstünde sadece iki tane dil var. Bir Çince, bir de İngilizce. Biz İngilizceyi seçelim. Onu da bilmesek de. Şimdi diyor ki içimde 500 tane oyun var diyor. Ben de gösteriyorum ki içinde 500 tane oyun var. Ama bilmiyorum ki bu 500 tane oyunun hepsi gerçek mi? Yani nasıl desem, mesela şurada Street Fighter 20 var. Mesela bu adamlar tek başlarına Street Fighter 21 çıkarıp ortaya koymuş olabilir. Yani ben pek inanmıyorum 500 tane oyun olduğuna. O zaman biz güzel bir tane Super Mario'muzu açalım. Start dedim. Bir player game ve iki player game diyor. İki player'da şunu oynayabiliyorsunuz. İki kişi. Bence iki kişi oynarken bunun üzerinden oynamayın da ne üzerinden oynayın? Televizyon üzerinden oynayın. Zaten televizyon taktığımda da göreceksiniz. Şimdi bir player game'e diyoruz. Güzel bir şeye benziyor. Mario sesi de var. Kaç kaç. Sesleri çok güzel aslında. Ben bunu bir ara bilgisayardan çok oynardım. Bir de benim de bir tane Atari'm vardı. Çok eskiydi. Onu attık herhalde şimdi. Onunla oynardım. Ama bayağı güzeldi ya o zaman Mario. Hep şeyde takılı kalırdım. Bir tane bölüm vardı. En sonunda bayrağı uçuyoruz yani. O bayrağı atlayamazdım. Hep altında kalırdım. Mario al, öldün al. Ama her neyse. Konsolumuz böyle. Şurada bir açma kapama yeri var. Şurada şarj yerimiz var. Şurada televizyon takmak için av girişimiz var. Şuradan sesi açıp kapayabiliyoruz.
Şunun sesini dinlesenize. Bayağı yüksek geliyor sesi. Ben de bağırıyorum şu an. Yani sesi biraz tiz çıkıyor ama yani böyle bir konsola göre bayağı iyi. O zaman arkadaşlar şimdi televizyonu takalım ve siz de görün. Evet arkadaşlar, şimdi televizyonu bağladık. Bayağı güzel oldu yani, beni mutlu etti. Televizyonda sanki daha güzel olmuş gibi. Şöyle iki kişilik bir tane oyun bulalım. Snowbirds bizim ilk kişilik oyunumuz. Başlayalım o zaman. 1992 yapımı. Ne yapsın adamlar? Atari ile oynuyoruz sonuçta. Aman anlamıyor zaten orada yazanlar. Ne yapacağız o konularla? Evet. Daha yeni ne olduğunu ben de hiç bilmiyorum. Öl öl öl. Öl öl öl. Ha, anladım şimdi. Şimdi biz onlara kar atıyoruz. Ve onların üstünde karlar eriyince de onlar geri canlanıyor. Gitti. Yazık. Şurada mermimiz de geldi. Evet, öbür bölüme de geçtik. Gel bakalım. Bir şeyler oluyor. Evet, yeniden doğdum. Ama bu ateş edip duruyor, olmaz ki öyle. Öl öl öl. Hadi doğ yeniden. Güzel, bir tanesi kaldı. <laughs> Evet, sonunda hallettik. Ve üçüncü bölüme geldik. Sen de. Öl ya. Allah Allah. Sen gel buraya, gitmiyorsun. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ben oraya öbür tutmam ki. Hayır. Dur gitme gitme. Yok öyle yağma yok. Şimdi neye ateş ediyorsun? Sen de bittin. Evet. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani alınır mı alınmaz mı şimdi size söyleyeceğim. Şimdi boş zamanlar için harika bir şey. Yani tek başınıza oynamak için, bir arkadaşınızla oynamak için çok güzel bir şey. Eski oyunlar olması, yani bu zaten retro diye geçiyor. Eski oyunlardan eski Atari oyunları sığdırılmış buraya. Ve içinde tam 500 tane oyun var. Yani oyna oyna bitiremezsiniz. Ben size diyorum ki bu fiyata böyle bir şey bulmak zor. Harika bir şey. Bence almalısınız. Aldığınızda da umarım beğenirsiniz. Yorum yazmayı unutmayın eğer alırsanız. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.